Baby, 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 unforgettable touch. Baby, I need your kisses. Baby, I need your touch, your touch, your baby. I need kisses. Baby, unforgettable touch. Baby, I need your kisses. Baby, unforgettable touch. Baby, I need kisses. All the pieces.
Evet arkadaşlar, Sür ve Çek serisinin 16. bölümünde herkes hoş geldi. Harika bir pazartesi. Kimleyiz? Burak'layız arkadaşlar. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırlı kazançlar diliyorum abi. <laughs> Bereketli olsun pazartesi.
Kardeşim benim. <laughs> Amin inşallah.
Manzara güzel. Offroad arabaları V2S'imiz. Bu motor Burak'ın arkadaşlar.
Aynen.
Burak'ı size kısaca bir tanıtım, ondan sonra da motora geçeriz.
Olur.
Sen kendinden biraz bahset. Şu Lifted'ı biraz anlatalım insanlara hemen. Şuraya da Instagram'ını koyuyorum.
Olur.
Çok güzel içerikler yapıyorsun. Bir söyle ne yapıyorsun abi sen?
Teşekkür ederiz. Biz öncelikle kişiye özel offroad araçları yapıyoruz. Hem arazi, yani şunun gibi, şunu kendime yaptım.
Evet, o Türkiye'nin en delosu.
Şunun gibi.
Bak Türkiye'nin.
<laughs> Dünyada da yarışır aga.
<laughs>
Çoğuyla yarışır. <laughs> Mütevazı olmayacağım o konuda.
Bir tane Porsche vardı ya, herkesin incelediği, işte onu Burak yaptı.
<laughs>
Aynı zamanda YouTube kanalına ekleyeceğim. Oradaki videoları da ben çekiyorum. Gerçi daha bir proje çektik ama onu daha kurgulayacağım.
İkiyi de çektik, gireceğiz onda. Yaparız.
Yapacağım.
O olur. Şey yaparız onu.
2 güne sende.
Bir hafta.
<laughs> 2 güne sende.
Bizim yaptığımız iş ve işçilikler belli. Kendime araba topluyordum. İş buraya geldi. Şimdi hem müşterilerime hem kendime <laughs> topluyorum.
Evet, bu çok güzel bir hikayesi var aslında ya.
Aynen. Yani biraz hobi işi diyeyim yani.
Hobi çok tam zamanlı bir işe döndü değil mi?
Hobi. Aynen, hobiden tam zamanlı bir işe döndük. O yüzden de bu şekilde devam ediyor. Tabii araya belli lezzetli şeyler giriyor, V2S gibi. Ama vakit bulup binemiyoruz daha. Bebek gibi duruyor.
Evet, bilemiyorsun ya. ATV aldı bir de, onu da inceleyeceğiz.
<laughs> ATV'ye de binemiyorum, o da duruyor.
Burak hobi olarak alıyor.
<laughs> Sadece alıyorum ama binemiyorum.
<laughs> Ama bilemiyor, zaman yok işte.
Zaman olmuyor ama inşallah zamanı da yaratacağız bakalım.
Zaman yok. Abi şimdi motorun çok güzel, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bir pastacılığa yapılmış galiba.
Yakın zamanda sağ olsun Batuhan buraya gelmişti. Bir dedi abi de bir parlatayım dedi. Dedim sağ ol kardeşim dedim.
Güzel olmuş. V2 alsaydın, yani V2S ile V2'nin farkı, anahtarsız çalıştırman olmayacaktı.
Evet.
LED farların olmayacaktı. Cruise kontrolün olmayacaktı.
Hı hı.
Elektronik süspansiyonun olmayacaktı. Bir de son olarak buradaki renkli ekran, onda renksiz, bir de quick shifter'ın var üstünde. 5-6 tane güzellik var.
Saydığın özelliklerin hepsi bize lazım olan kullanabileceğimiz, yani yolda yapabileceğin, esasen Yol yapacağım bir motorda olması gereken şeyler aslında V2S'te olan.
Heh, bu önemli işte. Cruise kontrol falan önemli.
Tabii ki önemli.
Quick shifter da çok önemli.
Çok önemli. Dur kalkta İstanbul trafiğinde vesaire çok kullanıyorum.
Kullanıyor musun? Onun dışında abi teknik özelliklere girersek 937 cc'lik bir motor bloğuna sahip.
Aynen.
113 beygir güç üretiyor.
96 Nm torkumuz var.
96 Nm torkumuz var. Önde arkada <laughs> Abi bir dakika yapma, öyle şeyler yapma.
Okuduk. Kitapçı okuduk.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Okuduk abi.
Tamam. <laughs> Fren kısmına geldi mi?
Oğlum ben toplamadım sonuç itibariyle motoru yani.
Fren kısmına geldi mi kitapçıkta?
Ona gelmedi. Oraya gelemedim.
Bak işte o da önemli abi.
Çalışamadık.
Sen kullanırken fren hissiyatın nasıl? Ciddi soruyorum bunu.
Ya bu konuda fren konusunda çok iyi. Ben çakıyor.
Çakıyorum böyle yere gerçekten. Sen bu arada bir de makineyi donatmışsın. Bayağı aksesuar almışsın. Korlas'tan mı aldı?
Aldık. Korlas'tan aldık. Ya zaten Korlas'tan alman lazım abi.
Okey.
Korlas'tan bahsediyoruz.
Garanti çıkıyor değil mi yoksa?
Çıkıyor, çıkarıyor. Kendisi ya onlara göre doğru, bana göre yanlış.
Doğru bir şey mi ya? Değil mi?
Neyden olduğuna göre değişir. Motor çok güzel. Motor sattırıyor.
Motoru güzel. Motoru güzel.
Çok memnunum. Cam da üzerine geldi.
Tamam.
Camın en güzel yanı ayarlı.
Oo iyiymiş.
Yurt dışında ben buna binmek için aldım. Yurt içi değil.
Güzel. Güzel.
Aslında buradan Yunan'a gideyim, ne bileyim.
Güzel, çok güzel.
İşte Balkan'ı gez, Avrupa'yı gez. Biraz onun için aldım ama bakalım inşallah bu yaz hedeflerime ulaşacağım.
Vize var mı sende?
Geçtiğimiz yaz olmadı. Vize abi sürekli tazeleniyor yani.
<laughs> Şu an var mı?
<laughs> Şu an yok, yine başvuracağım.
Abi İtalya Mart'a kadar dolu vize işleri. Nasıl olacak?
Çözeriz.
Yazdım gruba, takmadım gruptan.
Hallederiz. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar önde 325 mm çift diskimiz var. Brembo fren kaliperlerimiz var. Arkada tek disk 265 mm yine Brembo fren sistemimiz var. Çok modu var. Nasıl gireceğiz, nasıl anlatacağız bilmiyorum ama
Sporta geçince yani şimdi normal Urban'da şehir içi kullanımda 70 beygire kadar kısıyor.
ben sportta kullanacağım. Ha, o önemliydi. Urban'da 70'e kadar kısıyor değil mi?
Ama sporta geçtiğinde bütün şeyi değişiyor yani. Gerçekten touring motorların kupesi. Renginden, duruşundan. Oturup izliyorum motoru. Binemezsem de mesela bir kahve içmişliğimiz var her hafta yani. <laughs> Öyle de bir durum var. Yani. Otur seyret modeli derler ya bu.
<laughs> Biz Starbucks yaparız kardeşim arada. <laughs> O kadar ölmedik.
O kadar da ölmedik.
O kadar ölmedik. 20 litre bir depomuz var bu arada. 20 litre.
20 litre depomuz var. Bol sıkmayla diyeyim yani sürekli downshiftler onlar bunlar.
Tamam.
7-8 arası yakıyorum. Öyle aman aman yakmıyor yani.
Normal sürdüğünde 6, okey 6 falan yakar yani.
Tabii uzun yolda 5'e kadar iniyor.
200 kilo bir kuru ağırlığım var V2S'te. Sen ne hissediyorsun?
Ya yakıt tankı doluyken çok kötü hissediyorum.
Harbi mi? Ağır mı geliyor?
<laughs> Ağır geliyor bana.
Hadi ya.
Ya o biraz da alışmakla, tecrübeyle alakalı.
Tabii. Tabii.
Bana ağır geliyordur belki de, bilmiyorum ama hani
Bana hafif geldi mesela. TFT ekranı incelemek istiyorum. Çünkü içinde çok özellik var. Ana menüde sen şu anda yakıt tüketimini, devrini, vitesini dijital olarak görüyorsun.
mesela her şey, range'ine, yakıt tüketimi, aynen, avarajlarını, her şeyini görüyorsun.
Vites göstergen. Okey, burada bir motorda ihtiyaç duyacağınız her şey var arkadaşlar ekranda.
Var. Fazla fazla var. Yani anlık motor sıcaklığı, her şeyi görüyorsun abi. Şimdi menüye girdik.
Bizi ilk önce riding mode karşılıyor.
Riding mod karşılıyor. Buradan aynen Urban var, Touring var, Enduro var, All Default var.
Bizimki sportta kalsın ama neler olduğunu söyleyelim.
Geri dönüyorsun.
Tamam.
Buradan Info moda girdiğin zaman, aynen info modlarını girdiğin zaman işte burada Kendin nerede kullanacağını info modunda işte track, city, offroad, yani kullanımına göre motor city'ye alıyorum.
Info, bilgiler falan değişiyor. Anladım. Bize city kalsın. Ya da full.
Ya da full'de kalsın.
Full de kalsın. Full de kalsın.
Info modda da kendi kullanım yerine göre ona bir briefing veriyorsun.
Tamam.
Bak piste çıkacağım ona göre işte pin kodu yerim var.
Tamam. O az evvel bahsettiğim muhabbet.
Aynen. Lap'larım var. Lap data yani tur zaman.
Zaman. Tur zaman okey.
<clears throat> Yani piste dair şeyler de koymuş motora.
Devam ediyoruz.
Touring ama her şeyi koymuş.
Evet güzel.
Backlight'lar var.
Bu backlight şey galiba. Işıklandırma olayı.
Aynen. Buradan onları ayarlıyorsun.
Gündüz farı, gece farı falan değil mi? Okey.
Otoda bırakıyorum zaten.
Tamam aynen. Bunu geç abi.
Date and clock falan.
Saati geç.
Bunlar saatler, units'ler var.
Units'i geç. Ayarlayabiliyorsun kilometre mi, mil mi?
Yes.
Servisi de geç.
Servis işte Desmo servisi bilmem ne. Dezavantajı motorun sadece şu abi, sesi.
Evet ya.
Rölanti sesinde geçen gün servisi aradım.
Kötü ya.
Dedim ya rölantide bir tuhaf bir ses var dedim. Yani bu normal mi değil mi? Ben bir tuhaf hissediyorum, size bir getireyim falan. Daha önce Japon motoru mu kullandınız diye bir dönüş aldım. Vurultulu değişik şey değil yani.
Aynen.
Bir egzoz istiyor abi. Termignoni büyük ihtimal koyacağım.
Az evvel tam onu söyleyecek. Şart.
Termignoni şart abi.
Böyle olmuyor yani.
Koyacaksın egzozu yoksa olmuyor abi, olmuyor.
Şu görünüşü o ses olmuyor. Dinletirim birazdan ben size. Olmuyor yani. Olmuyor.
Şimdi load modlarım var. Burada yükünü entegre ediyorsun motoru.
Aynen. Okey abi. Orada tabii süspansiyonun sertliğini de ayarlayabiliyorsun.
Tabii işte
Bu menüde en önemli kısmı abi şey kısmı. Bak şimdi geriye gel, aşağı in. Yani şey var. Riding modda DTC onları ayarlayabiliyorsun ya.
tabii değerlerini ayarlayabiliyorsun.
Nerede orası?
Geliyorum.
Gel abi oraya.
Dönüyorum baba riding mode.
Dön baba. Bak şimdi burada Sport Touring, Sport'a girdik abi. Bak asıl kısım burada başlıyor işte.
Giriyorsun. Tabii bak diyorsun ki motoru ne kadar zorlamak istiyorsun diyor.
Bak şu detaylara bak ya.
High, medium. Bak burada şeylerini veriyor. Dedicate mode, power, full power, her şeyini.
Aynen full power, smooth. Okey, değişiyor burada.
Her şeyini değiştirebiliyorsun buradan.
DTC Ducati Traction Control.
DTC'ye aynen.
8 kademeli DTC'm var.
Buradan işte sertlik yumuşaklığını ayarlayabiliyorsun.
Islak, yol ve offroad yazıyor.
Bak yol sürüşündeyse DTC'nin veriyor sana burada.
Aynen.
Yolda arkaya dağıtıyor. Offroad'daysan bak düşürüyorsun.
Offroad'daysan kısıyor işte. Full yanlama modu.
Offroad moduna getiriyor. Aynen öyle.
Yanlama modu. 5'te bırak.
Off'a da alabiliyorsun.
Hadi ya, hepsi alınıyor ya. Çok iyiymiş.
Kapatıyorsun.
Tamam 5'e al da ölmeyeyim ben ama.
Bir şey olmaz lan off'ta kullan.
Off'ta bıraktım.
<laughs> Ne olacak yanla biraz ama.
<laughs> 5'e abi 5'e al ya.
Ya ne olacak?
Ben 113 beygir, ben daha yaşamak istiyorum abi.
<laughs> Tamam.
<laughs> 5'e al lütfen kanka, bak almadım hala. <laughs> Off'ta bırakmış ya. Oğlum olur mu off'ta?
Kanka biz de alıyoruz.
5'e al.
Deneyim yok dedik ama yani. Şovumuz var ya.
ABS'de ne var? O 3 kademeli ABS'miz var.
ABS'de de gene ya burada en güzel şeyi sana ekranda diyor ki bak bu değeri aldığında kullanımının ne odaklı olabileceğini motor sana söylüyor.
Bak çok iyi ya.
Yani off-road modunda mı, road modunda mı her şeyini ayarlıyor.
Burada da büyük ihtimal ABS'nin kavrama sistemi ya geç ya da erken kavruyor değil mi?
Aynen.
Çok iyi özellikler. Çok iyi yani gerçekten.
Bak Quick Shifter'ın
Tamam, bunu off ya da up down yapabiliyorsun.
aynen öyle.
Okey. Süspansiyon.
Süspansiyon, front,
İşte olay asıl burada başlıyor mesela. Front'a tıkladığında burada softer, medium, harder, hardest var. Yani bayağı özellik var ya.
her şeyini ayarlıyorsun. Hardest'te şöyle, ben süspansiyonumu ayarlamadan 200 km süratin üstüne çıktığımda gidonda ayarını yapacaksın abi.
Yalpalama oldu.
Şu an var mı öyle bir şey?
Yani şu anda yok.
Tamam, okey.
Ama hani yüksek süratte bunu yaşadım.
Tamam, anladım.
Ya ayarlı yapman lazım her şeyini.
Düzgün yapma. Tamam.
Bu ekrana artçını da gireceksin. Case'ini de gireceksin.
Evet. Ne varsa gireceksin.
Gideceğin yola göre, kullanımına göre. Ben bugün agresif bineceğim baba, hızlı kullanacağım. Tüm süspansiyon, aynen.
Tekim top case yok, ona göre yapacaksın.
Her şeyini ayarlayacaksın. Yani süspansiyonunu, motor durumunu, her şeyini.
Ya işte ben bunu sevmiyorum abi ya. Çok elektronik sence bence iyi bir şey değil ya.
Ya
Biraz da mekanik olsun be abi. Ayarlamayalım ya. Bilelim motorumuza tepki verecek.
verdiği keyif güzel ama baba.
Ama abi
<laughs> O ayarları yaptım, verdiği keyif güzel.
geriyor o zaman gazlamak kalıyor. Burak abi ha.
Gerisi sende abim ya. <laughs> Kanal senin baba, gazla.
<laughs> Doğru diyorsun, mantıklı.
<laughs>
Arkadaşlar motor bu şekilde. Zaten burada her şeyi söyledik ama söylemediklerimizi de yolda söyleyeceğim. Burayı biraz kısa tutalım.
Rodaj bitik, bakımı yeni yapıldı. Yıllık bakıma gitti.
Tamam.
Aksesuarları Özkan abi sağ olsun halletti.
Tamam.
Her şeyimizi.
Tamam.
Sen şöyle bir çık gez bir gel.
Hayvan heyecanlı yani.
Hayvan terli baba, yapıştır.
<laughs> İzin var mı?
<laughs> Var abi.
<laughs> Tamam tamam.
Var abi.
Ben bir harem yapıp geliyorum.
Ya, ne harem yetmez oğlum, bir gazla gel işte yani kafana göre.
Tamam. Bir de sesine bakalım bak. Ben de sevmiyorum şu Ducati'nin stok sesini.
Bahsettiğim bu. Bak tek eksisi ya. Ya sanki zincir kafana vuruyor baba.
<laughs> Evet.
Yani anladın mı?
Doğru.
Tek şeyi bu. Bu zaten tüm Ducati'cilerin tek dediği eksi bu.
Yapması gereken bir şey egzoz abi. Aynen.
Yoksa motordan ben çok memnunum her şeyiyle.
Ya ama işte adamlar da şey demiş. Terminalini al kardeşim. Terminalini al diyor yani.
Ver parayı al diyor.
Ver parayı al diyor aynen.
Aynen öyle. Orijinal bir termik koyduğun zaman muayeneden de geçiyorlar.
Lazım bu arada, çok güzel oldu. Geçiyor. Arkadaşlar durumlar bu şekilde. Artık Burak da izin verdiğine göre ben motoru lift'ten kaçırıp yolda gazlarken görüşürüz. Şimdi yola çıktık ve işin heyecanlı kısmı başladı. Burak'ın motorunu kaçırdık. Bir turu ver dedik. O da sağ olsun bizi kırmadı. Ducati V2S çok merak ettiğim bir motordu aslında. Benim de bir Ducati alma serüvenim vardı biliyorsunuz. Şimdi V2S hakkındaki soru işaretlerimizi hep beraber cevaplandıralım. Bakalım neye benziyor. Şu quick shifter olan motorlarda quick shifter'ı unutuyorum. Oo, çukuru gördünüz mü bilmiyorum ama fenaydı cidden. Makine gergin bu arada. Gaz kontrolü dikkat etmek lazım. Çünkü 113 beygir cidden hafife alınacak bir güç değil. Makineyi şu anda şehir içinde kullanıyorum. Rahat. Frenleri de güzel. Seledeki arka çıkıntı güzel. Arkaya kaymamı engelliyor. Çok mantıklı olmuş. DTC'si falan açık ama şimdi kademelerin tam olarak ne kadar işe yaradığını bilmediğim için ufak böyle motor oynamaya meyilli yani. Dikkat ediyorum tabii ki. Sağlam gidiyor bu arada. Yüze ne ara çıktığını anlamıyoruz tabii ki. Şuradan bir ana yola çıkacağım. Ne diyor? Ataşehir diyor. Olur, yeriz. Şimdi bir hızlanmasına bakalım, tamam mı? Merak ediyorum. Şöyle şu anda full gaz çeviriyorum. Gazı hiç kesmeyeceğim.
Ne ara 150 tabii ki anlam veremiyorum ben de. Güç gayet yerinde. Cruise kontrolü açtım şu anda. Tamam bak 80 aldı şu anda. 80 km hızla 76. Gayet stabil, çok güzel gidiyor. Abi cruise kontrol çok güzel bir özellik ya. Cruise kontrolü gerçekten çok güzel bir özellik. Şu olay çok keyifli. Yani bir sonraki motorumda cruise kontrol istiyorum. Bazen ya ne gerek var diyorum ama her zaman da gazlamıyorsun abi. Bir cruise kontrolü gerçekten keyifli. Hele ki yurt dışına falan giderken zaten frene bastığında da anında inaktif oluyor. Buradan tekrar on off tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi yeşil söndü. Quick shifter inaktif oldu. Agresif bu arada, çok agresif motor. Yani gaza bastığımda çok net bir şekilde beni arkaya çektiğini hissediyorum. Mesela trafiğe girdim. Zorlanıyor muyum 210-220 kilo bir aletle? Yok. Çok da zorlanmıyorum. Ben alışkınım ama yani TNR'ye sürdükten sonra bunlar basit artık. Sağ sol da rahat. Makine çok keyifli gidiyor gerçekten. Acayip mutluyum şu anda. Bir Termignoni egzoz çok iyi olurdu. Burak bence kesinlikle egzoz almalısın abi öbür seneye. Devirler 4000'de. Trafik var mı? Var. Makine yolu çok güzel oturuyor ama be. Çok hoşuma gitti makine gerçekten. Ducati'nin makineleri söyledim ama Ducati'yi sattığım videoyu şuradan izleyebilirsiniz. Onda da söyledim. Ben seviyorum abi. Ducati gerçekten güzel motor. Sadece o vuruntulu o bir motor bloğunun Ducati'ye has bir vurultulu çalışma özelliği var. Az evvel bahsettiğimiz gibi. Ona alışamadım. Biraz sürmek lazım. Frenleri de hiç fena değil. Çok güzel gidiyor be. Woo! <laughs> Bayağı iyi. Ya abi güzel fren olan bir motosiklette güzelce gazlamak çok keyifli. Çünkü durabileceğini biliyorsun. Mesela Yamaha o konuda başarısız. XSR'ımda da TNR'de de frenlerden müzdaribim. Ben çok başarılı frenler olduğunu düşünmüyorum. Hele ki TNR'nin zaten bir öne gömülme süresi var. Abi ne güzel uzuyor ya. Bir de bunun V4S'ini düşünemiyorum yani. Enteresan olaylar. Şöyle bir E5'e çıktık. Keyifli bildiğimiz rotalar, bildiğimiz yerler. Devam edelim sürmeye.
Gerçekten <laughs> gerçekten keyifli. Köprüden yukarıya dönüp tekrar yoluma çıkacağım. Bence kişi kilosuna ve sürüş tarzına göre bir ayar yaptıktan sonra sürüş keyfi çarpı 2 olabilir. Burak'ın dediği gibi motorun zaten güçte sesiyle alakalı bir sorun yok. Sadece rölantisi biraz şey. Bak viraj işinde kabiliyetli de, yani viraj işinde istediğim gibi motoru istediğim yere çekebiliyorum. Şöyle bir şey var. DTC'si açık tabii ki, o yüzden şey yani tutuyor motor ama çok güçlü. Hiç hafife alınacak bir güç değil. Böyle motorlar ilk motordan ikinci motora geçerken düşünülmesi gereken motorlar. Ama ben şu ana kadar çok keyif alıyorum. Bence bu ekrandaki sizlere de yansıyordur. Bu arada umarım iyisinizdir. Bayağıdır video çekemiyorum. Biraz şöyle sürüşe odaklanayım. Motor çok dengeli. Ne yapıyorsam bana anlık olarak karşılığını veriyor. İlk kez sürmeme rağmen her tepkisini ezbere biliyor gibiyim şu anda V2S'i. Ne kadar gidecek, ne yapacak, nerede kayacak. Arkası atmaya başladı. Buralar çok kötü asfalt. Ama güzel, çok keyifli. Arkadaşlar zaten makinenin başında teknik özelliklerini Burak da dalga geçti. Sevmesem de kitapçık okur gibi bildiklerimi size aktardık. Çok modu var. Çok elektronik. Birazcık pahalı diğerlerine göre ama bu kadar donanıma da baktığında aslında hiç de fena değil fiyatı. Güzel fiyat. Ducati zaten Avrupa'da falan da pahalı. Ben biraz YouTube'da araştırıyorum mesela. Biraz overpriced deniliyor Ducati'ye. Ama yapacak bir şey yok yani. Bu bir markanın statü sembolü diyebiliriz yani. Ducati boş bir marka değil. Köklü bir İtalyan markası biliyorsunuz. Böyle şeylerin de fiyatı tabii ki birazcık farklı olmalı. Bir de mesela şu yanda falan böyle ulaşabileceğin şeyler de çok rahat yerinde. Dörtlün mörtlün. Abi ses güzel ya. Gidince güçte ses güzel gerçekten. Şimdi nereden? Aa manyağa bak. Arkası nasıl atıyor ya? <laughs> Abi makine nerede 100 oluyor anlamıyorum ya. Çok hızlı ya. Mesela T7'de de birazcık zaman alıyor 100 olması yani. Ulan hadi böyle basıyorum falan 100 ol hesabı. Top speed'i göremeyiz bugün büyük ihtimal. Zor bir konu o şu an bu trafikte. Titreşim var biraz yüksek hızlarda. Böyle baldırlarında titreşimi hissediyorum. Ama kafaya takmıyorum ben. Ama haberiniz olsun, biraz motora titreşim mevcut. Ya biraz daha gidesim var ama.
Çok güzel makine. Çok sevdim. Çok sevdim gerçekten. Şu an ya bu arada V2S <laughs> arkadaşlar yanlış anlamayın ama harbiden almayı düşündüm yani şu anda. Ulan dedim hani seneye. Abi çünkü neden biliyor musun bak, her şeyi yapabiliyorsun, anladın mı? Her şeyi. Ne demek her şey? Yurt dışı gez, yurt içi gez. Offroad modları mevcut. Yapamaz çok fazla ama soft'unu girer çıkarsın. Uzun yol çok rahat. Şehir içi kullanım basit. Yakıt fena değil. Tarz desen güzel gözüküyor makine. Güç desen yerinde, hatta fazlası var. Teknoloji desen teknoloji kesinlikle fazlası var. Abi bir motorda şimdi istediğin her şey hem Apache'lik hem elit takılabiliyorsan tam aslında benim tarzım yani. Efendi takılacaksın ama mesela yolda gidiyorsun, Allah göstermesin biri artistlik yaptı, tamam mı? Ne yapıyorsun abi mesela 3. vitestesin. Bir down yapıyorsun şöyle. Sonra uzuyorsun, anladın mı? Tehlikeden kaçıyorsun, baksana. Çok tehlikeli bir makine. <laughs> Frenleri falan da iyi. Abi çok rahatmış ya. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. 2023 model 01 V2S'in zaten kronik sorunu, belası, arızası yoktur. O yüzden eksi de olmuyor. Eksi ne olabilir Ducati sürenler için? Az evvel söyledim. Motorun çalışma prensibini sevmeyebilirsiniz. Yani size gürültülü gelebilir. Bu sizi motordan soğutabilir. Onun dışında belki servis kısmıyla sorunlar yaşayabilirsiniz ama Korlas bu konuda bence kendini geliştirecektir diye düşünüyorum zamanla, geri dönüşlere göre. O yüzden rahat bir relax bir adamsan hani servisi de bir şekilde çözersen onun dışında çok da bir sorun yaşayacağın bir konu yok aslında Ducati ile. Parasını hak eden motor. Şu anda tabii ki ne kadar bilmiyorum ama abi bence tahminimce 600-700 lira bandındadır diye düşünüyorum V2S'ler. Bakmak lazım. Emin değilim. Yorumlara yazabilirsiniz fiyatını ne kadar görmüş oluruz. Sizce bu parayı hak eder mi? O kısımda da buyurun. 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 Sizce parasını hak eder mi tabii ki? Onu da merak ediyorum. Yorumlarda fikrinizi belirtirsiniz. Şu camı kaldırdım. Camı Allah! Camı indirdim. Ya abi işte bunun elektrikli olması lazımdı ya. Vallahi bak yani V4S'te manuel mi elektronik mi onu merak ediyorum. Bazı motorda mesela yapmam bu hareketleri. Güven vermez ama bu verdi mesela. Ya bu önemli bir konu. Bu hissel bir konu. Bunu size anlatamam. Neye göre güveniyorsun, neye göre basıyorsun dersen hem biraz kendi tecrübem hem de motorun manosunda olanaklara göre insan gibi aslında böyle insana bir bakışta dersin ya ulan bu bir ibnelik yapabilir ya da abi çok iyi çocuk ya dersin ya kanım ısındı falan. V2S öyle bir motor şu anda benim için, kanım ısındı.
Yollar mollar bozuk olmasına rağmen hissettirmiyor çok. Sizce güzel mi? İzlemesi falan, kadrajı nasıl bilmiyorum ama ben keyif aldım. Abi böyle 180'e 190 rahat çıkan makine çok güzel. Elinin altında güç olsun hesabı, anladın mı? Basmak zorunda değilsin. Ay! Basmak <laughs> zorunda değilsin ama gücün olsun. Olmayan bir araba görmüştüm. Geç. Lan geç lan. Eyvallah. Kral. Haklısın, bir şey demiyorum. Haklısın, çok girdim dibine, kusura bakma. Sağ ol, Allah razı olsun. Vallahi kusura bakma. <laughs> Acelem var, eyvallah. <laughs> Bak şimdi. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Yaptığım yanlış, tamam mı? Adam sağ sinyalini yakmış. Darlıyorum da darlıyorum, tamam mı? Darlıyorum da darlıyorum. Adam da insan gibi diyor ki bak kral diyor, bir geçebilir miyim müsaitlik verirse. Yani adam o kadar haklı ki bir şey diyemiyorum, anladın mı yani. Ben şimdi motorda rahatım tabii ki. Biraz goy goyundayım ama. Kral ben mi geçseydim be? Geçeyim mi? Sağ ol. Bak aynısını ben taksiciye yaptım. İnsanları darlamayın abi motosiklet sürerken. İnsanları darlamayın. Şimdi oy! Aman abim. Aman kral. <laughs> Yeni Sahra bildiğimiz gibi. <laughs> Ya bunlar basit konular abi. Bunlara takılmayın. Ben goy goyundayım işin. İnsanları motosiklet sürerken darlamayın. Vallahi motoru bıraktıracaksınız. Bana Reels'te gezesim gelmiyor artık. Hele o cahil kızlar motor sürüyor. Erkekler de bak, cinsiyetlik yapmıyorum ha. Ama kızlarda biraz daha böyle pikmelik var yani, yanlış anlamazsanız hani izlenmek için böyle garip garip hareketler. Gerek yok abi, motor sürerken keyfinizi alın, devam edin. Sağ ol. İşimi de biraz dökmüş olayım. Hani az evvel konuda dediğim gibi yani ikili karşılıklı anlayış yaparsanız adam motorculara tutulmaz. Şimdi ben o adama yol vermeseydim adam eve gittiğinde ulan bir tane lavuğa denk geldim. Almış altına bir tane motor, darlayıp darlayıp bir derslik yapacak, anladın mı? Ama şimdi diyor ki adam mesela, efendi ulan bu adamlar diyor, anladın mı bak hani özür diliyor, hemen ısınıyor. Şöyle bir Burak senin için Allah ne verdiyse. Abi makine çok hızlı be. Bunun V4S'ini acil sürmeliyim. Ben geçeyim. Abi. <laughs> İyi be. <laughs> Vallahi ya. Aşırı sevdim. Neyse. Şımarıklığımızı yaptık. Motoru inceledik. Güzel bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum hep beraber. Sohbetimizi ettik, dedikodumuzu yaptık. Daha ne yapalım? Sinematik güzel videolar izledik. Seyir keyfi yüksek. Tam yandan giriyorum kuryeye. Tam yandan.
Ağzına 11 Pro Max'i sokmuş. Güzel bir gündü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizce bu fiyatı hak eden bir motor mu? Sizce keyifli bir motor mu? İkinci, üçüncü ya da başka bir motor olarak düşünür müsün? Yorumlarını gerçekten merak ediyorum. Bu V2S ile alakalı ve bu video ile alakalı yorumlarını yazıp beğeniyi atarsan beni çok mutlu edersin. Kendine çok iyi bak. Abone olmayı unutma. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Resim çektirebilir miyim?
Ne gibi abi?
Üstünde.
Ayıp ediyorsun abi tabii ki. Gel gel. Vallahi çek. <laughs> Eyvallah abi sağ ol. <laughs>